Sence Dominic Francon ideal kadın mı abi? Değil. Aşırı hipergamik. Tamam, hipergami kadının doğasında var. Evet. Ama bu aşırı. Kim o an popülerse, o an zenginse karı ona siktiriyor kendini. Keating'e bile siktirdi. Howard'a gelene kadar bir dünya adamın altına yattı karı. Hiç beğenmiyorum ben Dominic Francon karakterini. Fountainhead'deki. İlki Howard'da da yani bir daha Howard'a dönene kadar bir otobüs dolusu yarrak yedi. Sonra bir de şey diyor. Böyle olmasaydı e, bu kadar güzel olmazdı kavuşmamız. Ha, başka adamlara siktirmen lazımdı kendini değil mi? Güzel kavuşma için. Yani artık internetle beraber her şey çok kolay olduğu için maalesef bağlılık kalmadı. Kadın bin dokuz yüz kırkta yazıyor Fountainhead'i. Bunun ideal kadını bile bir ona bir buna bir şuna zıplayan kadın. Ama biz erkekler istiyoruz ki sadece bize ait bir kadın olsun, sahiplenebilelim. Bu yani mazinin, kadının mazisinin kalabalık olması erkek için hoş bir şey değildir hiçbir zaman. Kız düğüne arkadaşlarını çağırıyor. Kız tarafının yarısı kıza çakmış. <laughs> Çeyrek altın takıyor sonra. Keating kısımları bayağı sıkıyor maalesef okurken. Yani rezil bir karakter o yüzden. Tabii Tuhi daha büyük rezildir. Yüz takıl. Illuminati Tuhi aslında. Bir de yani şu var. Erkekler de artık birisini sahiplenecek kadar sevecek durumda değiller. Erkekler için de cinsellik çok kolay ulaşılabilir bir halde ve hayatımı yaşamak varken niye birisini sahipleneyim ki diye düşünüyor erkekler de. İşte yaş otuz civarı genellikle bir ulan evlensek mi, ne yapsak paniği yaşlı başlıyor. Bu kızlarda daha fazla olur. Biyolojik saatleri öter ama erkeklerde de olur. İşte o saatten sonra da ama kimse masum olmuyor. Yani bunları kendim Hazreti Yusuf kadar namuslu bir insanım diye söylemiyorum ama birisini seveceksek onu sahiplenmek isteriz. Sahipleneceksek de çok kalabalık bir mazisinin olmaması gerekir. Benim bildiğim tek şey çok sevmem. Başka da bir şey bilmiyorum. Aslında gavat adam ciddi düşünmüyordur zaten yani. Aslında senin sevdiğin şey o kişi değil Saadet. Atıyorum Ali diye bir adamı seviyorsun diyelim.
Senin hoşlandığın bazı özellikler var ve o özellikler Ali'de mevcut. O yüzden Ali'yi seviyorsun. Ali ile tanışmasaydın o özelliklere en fazla sahip olan ikinci adamı sevecektin. Yani sen ben meselesi değil bunlar aslında. Ya evet, ilişki dediğin iki şahıs arasında olur ama biz bazı erdemlere, değerlere önem veririz. Bazı şeylere de e, çok kötü gözle bakarız. Önem verdiğimiz değerler, erdemler bir kişide fazlaysa, ayıpladığımız şeyler de azsa ona yöneliriz. Sevgi dediğimiz şey bu. O olmasa başkası da olurdu. Yani aslında bakın ben yirmi yirmi beş yaş arasında bir ablayla beraberdim. Her fırsatta sevdiğimi söylerdim. Böyle öperdim, mıncırırdım. Çok seviyordum harbiden. O da seviyordu. Ama aslında bu sevgiyi şahsi algılamamak lazım. Dediğim gibi sevdiğimiz şey bizim bazı özellikler, bazı değerler. Onları seviyoruz. Aynısı terk edilmek, aldatılmak, nefret edilmek için de geçerli. Yani birisi seni aldatıyorsa başkasını da aldatırdı. Bunu kafaya takmayacaksın. Onun için ha, bu şu şu özellikleri sebebiyle cazip geliyor bana. Eldekini aldatabilirim, sorun değil diye düşünüyor adam aslında. Yani aldatıldıysanız tek suçunuz o an orada olmanız. Baş, çünkü başkasıyla sevgili olsa onu da aldatacaktı. Yani evet, çok da şahsileştirmemek lazım bu işleri. Çok mekanik işliyor bu proses. Kadın erkek ilişkisi dediğimiz şey. Kadın bazı değerlere önem veriyor. Bu değerler genellikle güçle ilişkili oluyor. Güçlü erkeği seçiyor. Erkek güzel kadını seçiyor. Buna beraber tabii erkek de bazı değerlere önem verir. Onları arar ama güzellik olmazsa bunlar aktive olmaz. Yani benim gibi bireyciliği, egoizmi savunan birisinin bunları söylemesi tuhaf gelebilir size. Hani şu an bu mesele şahsi değil aslında. Sen ben meselesi değil gibi laflar ediyorum. Ama böyle. Çok mekanik. Sevmek ve sevilmek dediğimiz proses. Çok realist konuşuyorsun abi. Böyle. Ama benim bu anlattıklarımdan aşk şarkıları çıkmaz. Roman çıkmaz. Sanat çıkmaz. Like aldıran tweetler çıkmaz. Çünkü o aşk alemi, sevgi, ha, ha.
Bunların kökünü anlatıyorum ben çünkü yani. Ağacın dışı güzeldir. Çiçek açar, yaprak açar. Kökü abuk subuk bir şeydir, çirkindir. Bir insanı o insan yapan karakterindeki özellikleri değilse ne sence? Odur, odur zaten. Bir insanı o insan yapan karakter özellikleri ve özgür iradesiyle yaptığı eylemleri. Kadınlar büyüdükleri baba figürü gibi birine aşık olur. Görüşüne katılıyor musun? Yok. Yani var böyle kadınlar ama genellenemez. Yani bu şuna teğet geçiyor bu söz. Kadın evet korunmak ister, maddi güvence ister, fiziki güvence ister. Erkeğin bunları sağlamasını ister. Babası da bunları sağlar. Babası da ona bakardı, para verirdi, göz kulak olurdu. Kocasının da bunları yapması gerekir. Ama bu kadının baba figürü arayışından kaynaklanmıyor. Bu kadının koruma arayışından kaynaklanıyor. Çünkü kadın erkeğe göre zayıf ve erkeği kadını korumazsa kadın ezilir. Yani dediğim gibi Alperen, tam olarak katılamam bu görüşe ama bazı kadınlar evet baba babasına benzeyen erkeklerden veya baba figürü olan erkeklerden hoşlanabiliyor ama bunun esas sebebi kadının güç ve güvenlik ihtiyacı. Evet, bayağı ilişkiler üstüne enteresan tepkiler kanalına döndük. Kırmızı hap, kırmızı hap. Red Pill denilen şeye, Red Pill'in kendisinin yanlış olduğu ispatı değildir ama Red Pill denilen şey gönül verenlerin yüzde doksanı yani sahiden insel dedikleri tipte erkekler. Bayağı öfkeliler kadınlara. Ve felsefe, sanat, psikoloji gibi insanı insan yapan şeylere onlar da ya ef ef gözüyle bakıyorlar. Böyle çocuklar duymasındaki Tamer Karadağlı gibi olunca bu işler olur zannediyorlar. Yani çok sağlıklı bir kitle değil onlar. Evet, bir kadından adilik, kahpelik görebilirsiniz. Fakat bir düşün bakayım, hayatında kaç erkekten kahpelik gördün? Bu iş cinsiyete endeksli değil ki. İnsan. İnsan satar. İnsan yalan söyler. İnsan kötülük yapar. Kadınların erkeklerden daha fazla kötülük yaptığına asla katılmıyorum. Ama kadınların erkeklerden daha az kötülük yaptığına da katılmıyorum. Çünkü her kötü erkeğin yanında beş on tane kadın vardır. <laughs> O da o şekilde güç elde eder. Yani ben evet, kadın ve erkeğin kendine has karakteristik özellikleri var. Tabii ki. Ama bazı konulara kadın erkek diye değil, insan olarak bakmalı.
Her konuda kadın erkek ayrımıyla bakmak sıkıntılı. Doğru değil. Feminizlerle redpillciler aynı halt aslında. Sanırım olabilir, olabilir. Bu arada ben feminazi lafından nefret ediyorum. Direkt feminist de hocam. Hani sanki feminizm iyi ve kabul edilebilir bir şeymiş de bazıları kötüymüş, onlar feminaziymiş gibi bir algı yaratıyorsunuz. Direkt feminist de. Feminist zaten yeterince kötü bir kavram. <laughs> Feminazi demeye gerek yok. Yani sahte şeyh gibi. Hakikisi yok ki sahtesi olsun. Evet Almina Hanım, çok haklısınız. Keşke cinsiyetlere göre tespit yapmaktan diğer tüm ölçütlere başvuruyoruz bazen. Hiç uzun boylu feminist görmedim, hep kısa boylu. Oğlum bu itperestlerde de var bu ya. Bu çok ilginç bir tespit. Harbi itperestlerde de var bu. Abi işte atalarımızın bir bildiği var ki götü yere yakın olandan korkacaksın demişler. <laughs> Adil ve eşitlikçi diyor bir de, ikisi zıt kelimeler lan Özgür Özel. C H P ve temsil ettiği sol liberal zihniyet için adalet eşittir, eşitliktir. Direkt Amerika'nın demokratları, wokları gibidir. Adaletten anladıkları eşitliktir. Oysa eşitlik sadece mahkeme salonunda gereklidir. Feminizmi çok farklı tanımlayan tipler var, o yüzden. Bok yesinler. Şimdi bunu şeye ayırırlar, ayırırlar ya dönemlere. Birinci dönem feminizm, ikinci dönem feminizm. Kardeş, kadınların evet fiziksel güvenliği, okuma hakları, okula gitmeleri, teşvik edilmeleri, seçme seçilme hakkına sahip olmaları, birey olmaları, her aklı başında insanın destekleyeceği ve isteyeceği şeyler zaten. Bunlar için feminizme de gerek yok, feminizme destek vermeye de gerek yok. Normal bir insan zaten destekler bunlar. Ama bunların derdi o değil ki. Güç dilenciliği yapıyorlar. Kaç koyun ettiği bilinmeyen Ünzile'nin hayatını gösterip Kadıköy'de daha fazla hak talep ediyorlar kendilerine. Ne Ünzile'ye hayırları var, ne adiller. Mevcut yasalardan ötürü yuva kurmayı düşünmüyorum. Boşanma durumunda bir ardımıza geçmedikleri kalıyor. Yasalar değişmeli. Çok katılıyorum. Çok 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 katılıyorum. Gerçekten yasalar erkeğin çok aleyhine. Donuna kadar alıyorlar. Ve yani tamam, aşık olup olup sevip evleniyorsun. Bu bana yapmaz, yamuk yapmaz diyorsun ama insan işte en nihayetinde. Bir bakarsın evliliğin yürümez. Mutsuz olur kadın. Ve boşanırken de çocuğa bakım parası adı altında hayvan gibi nafakayı koparır. Ben bu olayı bizzat abimin başına gelince anladım.
Öyle, öyle. Yasalar inanılmaz derecede kadının yanında. Ve sırf yasalar değil, kamuoyunun takdir hakkı da inanılmaz derecede kadına meyilli. Yani ben dozunda bir pozitif ayrımcılığı destekliyorum kadınlar için. Ama geri zekalı kitlelerin sınırı yok ki. Kitleler salaktır ve bir sınırları yok, ölçüleri yok. Asla yanında değil, bizzat içindeyim. Brendan Fraser abimizin iki binlerdeki şöhreti boşandıktan sonra bitmişti abi. Adam zor toparladı şöhret ve para olarak. Doğru. Doğru. Jeff Bez- Bezos'un karısı hayvan gibi para kopardı boşanırken. Neymiş? Amazon kurulduğunda yardım etmiş kocasına. Vah vah vah. Etmeyeydi bak. Bunun bedeli olarak on milyarlarca dolar tazminat alınır mı lan? Amazon'un yüzde beşi kendisinin iyi tazminat. Amazon'un yüzde beşi onun demek, sen en zengin on kadın arasındasın demek. <laughs> Dünya üzerindeki.